Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle bir bayram indirimleri varken birçok mağazalarda, markalarda hem online'da hem mağazalarda böyle çok güzel indirimler olunca kozmetik ürünleriyle ilgili ben de böyle Maybelline ve paketlerim gelmişti. Maybelline'in mesela çok sevilen ürünleriymiş. Bu arada hangi ürünü gösterirsem göstereyim, olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum ki almak isteyenler, bu bayram indirimlerinden almak isteyenler olumlu ya da olumsuz bir fikire sahip olabilirler. Yani yorumlarda ürünler hakkında önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi indirimler varken de almak isteyenler fikir sahibi olurlar. Şöyle bir kutu içerisinde Maybelline'in çok sevilen ürünleri varmış. Benim de içerisinde denediklerim var. Sizlerle paylaşayım. Hem de almak isteyenler renklerini görürler falan. Maybelline'in şöyle çok sevilen, çok kullanılan ürünlerini tekrardan bir araya getirip böyle bir paket oluşturmuşlar. Öncelikle benim gerçekten çok severek kullandığım Maybelline'in, yani hatırladığım kadarıyla bütün maskaralarından çok memnun kalmıştım arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum yani. Genellikle Maybelline ve L'Oreal maskaralarını kullanmayı seviyorum. Mesela şu iki maskarayı da gerçekten çok severek kullandım. Birazcık çıkması, suya dayanıklı, çift fazla etkili makyaj temizleme suyu kullandığım halde bir tık daha zor olabiliyor ama gerçekten de kalıcı, böyle uzatan, dolgunluk veren bir maskara arıyorsanız eminim ki siz de çok severek zaten kullanmışsınızdır. Ve benim de gerçekten çok severek kullandığım, hatta şurada da sürekli sizlerle hem Instagram'dan hem de buradan sürekli paylaştığım rujları. Ya gerçekten bu her rengi neredeyse bende var ve çok severek kullanıyorum. Her renginde o kadar güzel, kalıcı, mat ve gerçekten de böyle dudakta yokmuş gibi hissini falan çok seviyorum. Bu arada numaraları şurada 180 numarası, 117 ve 70 numaraları varmış. Çok severek kullanıyorum. Şu anda dediğim gibi indirimde. Ben bu arada açıklama kısmına bir link bırakırım sizlere. Oradan da bakmak isterseniz daha net bir şekilde bakabilirsiniz. Maybelline Fit Me Fondöten. Genellikle yorumlar olumlu olarak görmüştüm. Şöyle herhalde şu 104 numarası olur diye düşünüyorum. Şu şekilde de 3 tane farklı renk seçeneklerini göndermişler. Bu arada renk skalası çok var. Gördüğümde de zaten bayağı bir görüyordum renklerini. Bu arada ürünler hakkında dediğim gibi şu fondöten hakkında da yorumunuzu merak ediyorum. Onu da yazmayı unutmayın. Ve Maybelline'in en çok şu kapatıcısı satıyor diye biliyorum arkadaşlar. Böyle indirimlerde falan çok uygun fiyata ve uzun süre size idare edebilecek şöyle bir kapatıcısı var. Bunun hakkında da yorumunuzu merak ediyorum. Sonra bir tane de kaş ürünü. Ben şu an elimde L'Oreal'in kaş ürününü kullanıyorum ama en yakın zamanda da şunu da kullanmak istiyorum. Bir bakalım bakalım nasılmış. Bu arada bunu da hakkında yorumlarınızı yazarsınız bana. Ve bir tane de şöyle bir eyeliner'ı var. Ucu bayağı bir güzelmiş. Şu an Nilver'in eyeliner'ını kullanıyorum. Buna da bir bakarım ama şu an ucu zaten açıkmış. Ve tekrardan bir tane daha Kaş ürünü varmış. Kalem şeklinde, açık değil, o yüzden açmayayım tekrardan. Şöyle bir kaş ürünü. Son olarak da bu serinin rujları da güzel oluyor. 122 numarası. Bu biraz sonbaharlı kışlık bir ruja rengine benziyor. O zaman bir denerim. Şimdi bir bakarım, ben böyle yazın kırmızı bordo renkleri falan kullanmayı da seviyorum ama genelde kışlık gibi geldi. 133 numarası. Bu arada çok güzel kokuyormuş bunun. Tonu da gerçekten çok hoşmuş. Diğerlerini, şu rujlarını daha fazla seviyorum ama şunları daha fazla seviyorum. Bunlardan da elimde var. Bunlar da fena rujlar değil ama şunları yani tercih ederim açıkçası. Ve 382 şöyle bir çok güzel bir kırmızısı varmış. Sonra şöyle arka tarafta da şöyle bir setinden göndermişler arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane eyeliner varmış. Bu çok yakında satışta olan bir eyeliner olarak. Olmadı ilk bunu kullanırım, denerim, sizlerle de paylaşırım. Şöyle bir eyeliner'ı varmış. Neyse açmayayım şimdi. Diğerini açtık. Çok yakında satışta. Belki şu an satıştadır. Aşağı açıklama kısmına linkini koyarım. Şöyle bir allıkları da vardı. Farklı renk seçenekleri de vardı bunların. Böyle yaz aylarında bu tarz böyle krem allıklar tatlı olabiliyor. Jel şeklinde aydınlatıcısı varmış. Böyle bu tarz böyle jel şeklinde aydınlatıcısını görmemiştim. Bunu da denemek için sabırsızlanıyorum. Ve aynı zamanda da şöyle bir renginden göndermişler. Allık. İki tane şöyle tatlı bir allık. Şöyle bir dip liner'ımız var. Şöyle bir bronzerımız var. Ben bronzer falan uygulamayı, kullanmayı çok seviyorum. Biraz daha böyle ışıltılı seviyorum ama içerisinde bunun da hiç ışıltı yokmuş. Bunu da bir kullanayım bakalım nasılmış. İçerisinde şöyle göstereyim. Bir tane de şöyle bir maskaralarından göndermişler. Sanırım bu yeni çıkan bir maskarası. Bunu da kullandıktan sonra sizlere paylaşayım. Dediğim gibi bu Maybelline ürünlerini aşağıda açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Oradan detaylı bir şekilde hem de bayram indirimi varken bakabilirsiniz. Maybelline'dan ikinci paketimiz ise şurada kocaman bir paketimizin içinde göstermek istiyorum sizlere. Daha önceden şu an fark ettim. Maybelline'in yeni bir maskarasından göndermişler. Şurada az önce de zaten sizlerle paylaşmıştım. Ve şöyle çok tatlı bir makyaj aynası şeklinde göndermişler. Bu videolarımda o kadar işime yarayacak. Yani şurada bir tane aynası var. Video falan çekerken gerçekten çok işime yarayacak. Hemen karşıma bu şekilde makyaj masasıymış gibi koyup çok işime yarayacağını düşünüyorum. Ve burada da farklı bölmeleri var.
Şurada hemen ayırmışlar. Buraya da ürünlerimi koyarım. Bayağı bir güzel olur. Dediğim gibi Maybelline'den şöyle bir yeni çıkan maskarasını göndermişler. Ve %10 da indirim varmış arkadaşlar. Takipçilerim için Watsons'ta geçerli %10 indirim varmış. Bakmak isterseniz şöyle indirim kodunu da paylaşayım sizlere bu maskaraya. Ve şu şekilde de detaylarını zaten görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bayram indirimi varken de bakabilirsiniz. Şimdi kendi Maybelline ürünlerinde her zaman söylediğim, çok sık kullandığım ürünlerini göstermek istiyorum. Az önce de zaten bu maskarayı göstermiştim. Bu maskarayı gerçekten çok severek kullanıyorum. Artık bitmeye yaklaşmıştı. Şöyle bir fırçası var kendisinin. Bence uygulama yaparken falan da çok pratik oluyor. Gayet de başarılı bir maskara. Genel olarak dediğim gibi Maybelline maskaraları diğer bence fiyatları, fiyat performans bakımından daha uygun fiyatlı oluyor. İndirim zamanlarında sık sık çünkü Maybelline ürünleri indirime girdiği için avantajlardan da yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında tabii ki de Maybelline'in Rocket maskarası. Bu benim ikinci ya da üçüncü. Yeni, şu an hiç açılmadı. İki ya da üçüncü defa alıyorum, kullanıyorum. Çok severek kullandığım bir maskaraydı. Diğerine göre, hani şu maskaraya göre bence performansları falan aynı. Çıkma zorluğu da bunun birazcık daha işte bir tık çıkma zorluğu oluyor. O sizi birazcık yorabilir. Ne kadar da çift etkili bir ürün kullansanız bile sizi zorlayabilir. Ama dediğim gibi maskarada bence Maybelline, L'Oreal gibi markaları tercih edebilirsiniz. Genellikle Maybelline maskaralarından dediğim gibi memnun kalıyorum arkadaşlar. Sonra az önce de sizlere göstermiştim zaten şu Maybelline'in tekrardan rujlarını çok severek kullanıyorum. Bunlar da sık sık indirime giriyor. Şu anda bayram indirimi varken bence şu 70 numarayı, 75 numarayı ve 65 numarayı, hatta günlük kullanım için şu 65 numarayı kaçırmayın. Kalıcılıkları falan gerçekten çok başarılı. Çok çok severek kullanıyorum. Maybelline'in Color Tattoo'larından da bende yeni olan bir tane var şöyle. İki tane daha vardı, onu bulamadım ya artık kuruduğu için çöpe attım, tam emin değilim. Çünkü çok bereketli bir ürün olduğu için sürekli böyle her gün kullanmadığımdan dolayı birazcık böyle artık diplerine doğru kuruma falan yaptığı için ya çöpe attım, çok emin değilim, bulamadım ya da dolaplarımda bir yerlerdedir. Ama şöyle Maybelline'in Color Tattoo'ları böyle alt bazmış gibi krem böyle bir far ile daha iyi sabitlemeniz için bence bunlar çok ideal ve çok renk skalası da var şu anda indirimde. Ve son olarak da 373 numaralı şöyle günlük kullanım için çok güzel bir ruju vardı. Bunu da önermek, paylaşmak istedim. Dediğim gibi şu an Maybelline'in tüm ürünlerinde bayram indirimi var. Bakmak isterseniz ben de hem de sizlere ürünleri, yeni gelen ürünleri, kendi severek kullandığım ürünleri paylaşmak istedim. Bu arada Tüm ürünlerle alakalı olumlu ya da olumsuz kullanıcı yorumlarınızı bekliyorum. Mesela şey diyebilirsiniz, bu fondöten çok yağlı, çok ağır geldi, cildimde sivilce oldu. Yani bu tarz böyle açıklama, yorum yaparsanız da almak isteyenlere fikir olur, farklı yorumlar, görüşler çok önemli. O yüzden de yorumlarınızı, kullanıcı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ya dediğim gibi olumlu ya da olumsuz hiçbir şekilde fark etmiyor. Kullandıysanız, memnunsanız ya da memnun değilseniz nedenleriyle beraber aktarırsınız, almak isteyenlere yardımcı olursunuz. Bu arada açıklama kısmında ürünlerin şöyle bir linkini bırakacağım sizlere şey açısından, yani bakmak isterseniz fiyatları şu an ne kadar incelemek isterseniz diye aşağı açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Bu arada tek markayı böyle inceleme, gösterme için iyi oldu. Bir dahakine böyle denemeli bir şekilde ürünlerini paylaşırım. Umarım siz de bu tarz videoları sevmişsinizdir. Tek marka ile birçok ürününü paylaşmış oldum arkadaşlar sizlerle. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Zil kısmını açarsanız anında video yüklediğimden haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Sedef Coşkun ve Sedef Öneriyor Instagram hesaplarım var. En güncel bilgileri oradan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.